Merhaba, Oriflame yaşlanma belirtileriyle mücadele etmek için etkili cilt bakım ürünleri sunuyor. NovAge Skinergise yaşlanma karşıtı cilt bakım seti de bunlardan biri. Taurin Energizing teknolojisi ile geliştirilen set cilt hücrelerine enerji veriyor ve cildi canlandırıyor. Bununla birlikte cildi anında nemlendiriyor, yorgunluk belirtilerini ve ince çizgilerin görünümünü azaltıyor. Formülünde bulunan Akai kök hücre özü antioksidan etkileriyle cildi koruyor ve nemlendiriyor. Ayrıca taurinin cilde enerji veren etkilerini tamamlamaya yardımcı oluyor. İkisi bir arada temizleme jeli, göz kremi, serum, gündüz ve gece kremi olmak üzere beş üründen oluşan set, yaşlanmanın ilk belirtileriyle mücadele ediyor. NovAge Skinergise yaşlanma karşıtı cilt bakım setine sahip olmak için oriflame nokta com nokta tr'yi ziyaret edebilirsiniz.